Çok rahatsın Orhan Bey. Cezayir Türk gibi bir düşmanı olan birisine göre fazla rahatsın. Karın, çocuğun dışarıda.
Cezayir bunlar gibi kalleş değil. Aileme dokunmaz.
Sabit'le anlaştığımızı sanıyordum. Üçümüz beraberiz diye düşünüyordum.
İyi bir insan olabilirsin Habib diye cümleye başlamayı çok isterdim Habibciğim ama maalesef iyi bir insan değilsin. O yüzden şöyle devam edeceğim. Hem kötü bir insansın hem de süzme salaksın. Sabit'e gerçekten güveniyor olamazsın değil mi?
Neden güvenmeyeyim?
Sabit dursun. Bize bir zararı olmadığı sürece sabit dursun. Neyse. Ama ona güvenemeyeceğini bil. Onun tek derdi oğlunun intikamını almak. Cezayir'in sevdiği birini öldürdüğü an geçmiş bitmiş olacak onun Cezayir düşmanlığı. Sen şimdi herkesi unut. Benimle misin, değil misin? Onu söyle bana.
Sabit'in bir planı var ama çözemedim. Anlatmıyor da. Ama göreceksin. Bu Cezayir meselesini kökünden çözecek.
Elle gelen düğün bayram. Çözsün yeter ki.
Bu arada Cezayir'de boş durmuyor. Kendi ittifakını kurmaya başlamış bile. Mişon'dan başlayarak racon kestiği bütün adamları tek tek dolaşıyor. Yakında sıra sana da gelecek.
Ona daha çok vardır. Sıra bana gelinceye kadar onun uğraşacağı koskoca bir İstanbul var. O zamana kadar kim öle kim kala. Hem bakarsın sıra değişmiş, Cezayir ölüvermiş.
Orhan'ın yerini tespit ettik. İstediğimiz zaman gidip alabiliriz. Böylece de Lokman Bey'in ölümünün şüphelisi olarak sorgulayabiliriz.
Henüz değil Sinan Müdürüm. Bu operasyonu bir süreliğine ertelemeni istiyorum senden.
Bu ne demek başkan? Aynı düşündüğümüzü zannediyordum.
Evet. Aynı düşünüyoruz ama ya benim kafamda daha büyük bir plan var.
Ne gibi?
Orhan'ın yerini biz de tespit ettik. Sırtını Baglad'a dayadığını biliyoruz. Habib'in bu rutin ziyaretlerinden de haberimiz var.
Başkanım, madem böyle bir istihbaratın var, niye bizimle paylaşmıyorsun?
<laughs> Ya senin de bulacağını biliyordum da ondan.
O zaman bu kadar ayrıntının kaynağı içeride bir adamınızın olması.
Daha da fazlası. O yüzden bir süre daha bu şekilde devam edelim diyorum ben. Orhan'ı hiç uyandırmayalım. Ucu CIA'ye dokunan da neler neler dökülecek ondan.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.